Bayram 2. İyi seyirler. Ya abim de gelmedi ya. Aa, evet ya, çok merak ettim ya. Bize geleceklerdi dün gece. Bir şey mi oldu acaba? Aradık ya, hiçbir şey olmamış. Orada kalmışlar. Gelecekler bize de. Bayramın ikinci gününde de olsa yani gelebilirler. Bayramın birinci günü onlara geliyorlar. İkinci günü bize geliyorlar. Ya ben bile bu kadar şey değilim ya. Biraz düzgün konuş. Su iç su. Ha? Yürü git Allah aşkına. Heh, bak sesi şey oldu. Ya of, merak ettim. Gelsinler artık ya. Öf. Var ya, hep o. Hep o gelin yüzünden. Orada kaldırttı onu. Yok canım, her şeyi anlattılar bize. Saat yani dayısı gelmiş. Dayısı da gelmiyormuş. Bayrama özel gelmiş yani. İçimde yoktu. Yoktu. Öyle bir yapayım dedim. İçimden geldi. Ding dong. Ay abimler olsun lütfen lütfen lütfen. Tabii ki de abimler olacak. Canlarım benim. Ay sana demiyorum kız. Ben üstüme şey yapma. Ay abim nerede? Arabayı park etti. Şimdi geliyor. Merhaba. Ay kız, diğer kız nerede? Heh. Nasılsınız? Canlarım. Benim canlarım. Benim canlarım. Benim canlarım. Sana demiyorum kız. Ben öyle utanma. Tamam o zaman. <clears throat> Elini mi öpeyim? Kız. Biz aynı yaştayız. <clears throat> Ne oldu? 2 gün büyüğüm senden. 2 gün hadi. 2 gün mü? Ben Nisan'da doğdum. Ben de Nisan'da. Nisan'ın kaçı? 15'i. Lan. Neyse tamam. Çok yakınız. Aramızda 2 gün var. Evet canım benim. Evet. Sen 17'de doğdun değil mi? Evet. Neyse hadi tamam, hiçbirimiz elimize öpüyoruz. Çocuklar gelin bakayım. Abi ben senin elini öpeyim. Bayram mübarek olsun. Sağ ol sağ ol. Öperim kız. Kız mı? Allah. Bayram mübarek olsun halam. Bayram mübarek olsun halam. İyi tamam. Getir bakalım. Ya. Allah. Amalia hiç gerek yok.
Evet yani hiç gerek yok. Ya baba ne kesiyorsun bize? Ver ver. Ver. Halacım. Halacım. John. Bu kadar az mı vereceksin çocuklara? Ay, evet ya. O kadar çıktı cüzdanımdan. John vallahi sana. Ama ya hiç gerek yok. Sizde kalsın. Yok yok. Yok hayır. Anne elini öpeyim. Bayram mübarek olsun baba. Bayram mübarek olsun. Buna da verme denmez ama ya. Yani o kadar fazla ki yani bize servet veriyorlar. Bak aman aman çökersiniz mökersiniz. Dalga geçme. Teşekkürler. En azından bir şey bize düşünüp veriyorlar. İyi iyi. Bu insanların çantadan derdi ne? Geçin buyurun buyurun. Dur babaannemin elini öpeyim. Babaannem verir belki. Babaanne bayramın mübarek olsun. Ah, ah dede sen dur. Ya bir düzgün olsana. Ben neden düzgün oluyorum? Saçını boyatmışsın zaten bizim aileden değilmişsin gibi gözüküyor. Ya yürü git ya. Bulaşma bana. Bayram mübarek olsun babaanne. Senin de dedim. Heh. Evlatlıksın. Ya yeter artık söyleme. Evlatlıksın, senin cami avlusundan aldık. Hı hı cami avlusu. Ya ya ya. Aa sen de mi öyle şaka yapıyorsun? <laughs> Evet. Ben de yapardım kardeşime. Var ya deden de bana, ay deden diyorum. Baban da bana yapardı. Kızım yapma böyle hareketler. Yapsın sana ne? Annesiyim. Doğru ya. Yine görünce kavgalarınız başladı. Thanks. O ne demek kız thanks thanks. Ne diyorsun kız sen bana? Dede thanks demek teşekkürler demek. Yani bu kadar mı İngilizceden kaldın? Kızım. Bak. Bak. Ya sana ne? Sana ne? Sana ne? Annesiyim. Doğru. <clears throat> Ay buyurun geçin siz. Otur, sen otur babacığım şöyle. Ben de şöyle oturayım, şöyle yanınıza kıvranayım. O zaman ben de geçeyim. Yok geçme. Sen ben de yemek hazırlayacağım. Bir şey diyeceğim. Annemin bunu kadından çekesi var. Kadın dediğin halamız. Halam vs annem. Annem tek der. Neyse şunu şuraya koyayım da. Biz de o zaman yanlarınıza oturayım. Ay kız sen YouTube mutup mu çekiyorsun? YouTube mutup çekiyorum. Dur ben neden buraya oturdum? Gel sen de konuşayım biraz. Evet YouTube mutup çekiyorum. Ha iyi iyi. İyi. TikTok yani. TikTok. Ya TikTok değil değil. Ben vlog çekiyorum. Vlog vlog. Ya evet bakın kızıma öyle şeyler demeyin, döverim ben seni.
Neyse hadi geç kardeşim ya. Burada zaten kuzen de yok. En sevdiğim kuzen Mili. Benimki Angel. Zaten buradan kuzenim yok. Neden kuzenim yok benim? Çok sinirlendim. Neyse sus artık, yeter, kapa. Biraz kapa çeneni. Hadi geç, yardım et. Bana emir verme. Fight. Go. Dun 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 dun. Patlamış mısır gerekiyor. Patlamış mısır. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ay yere düşme sen de be. Ne oldu kızım? Yere mi düşürdün? Kirlersin kirlersin, zaten yerler pis gibi. <gasps> Dun dun. Uğraşarak sildim ben buraları. Uğraşarak. Zaten elinden hiçbir şey gelmez. Senin evini de gördük. <gasps> Benim evimde ne varmış? O kadar güzeldi ki. Vallahi kavga çıkacak saç başa. Senin saçını başını yolarım. Ben de seni. Hanımlar hanımlar. Lütfen kavga etmeyin. Lütfen anlaşın artık, tamam mı? Bakın kavga kötü bir şey. Düzgünce yemeğinizi yapın. Kimse birbirine laf sokmasın. Tamam mı? Bakın videodayım zaten. Rezil etmeyin de beni. Tamam. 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 Ne yiyeceğiz? Görümce. Görümce. Görümceciğim de. Görümceciğim. Heh. Allah ne verdiyse zaten. Size yemek beğendirim. Şşş. Size özel yemek, güzel yemek yapıyorum. Abime sadece. Şşş. Ya ne şişi? Ne şişi? Hepinize güzel yemek yapacağız. Evet. Al bak. Kokuyor. Ne? Üf, tamam bir şey yok. Şimdi bunu pişireceksin, anladın mı? Kızım. Benimle uğraşma. Bunu bunun içine böyle katacaksın. Tata oldu mu, gördün mü? Gördün mü? Ya kızım! Burada tırnaklarım kırıldı. Burada tırnaklarım. Al bunu da pişir.
Abartma be. Oha. Sen protez tırnak mı yaptırıyorsun? Yani benim bir parmağım kadar tırnağın. Burada, burada, burada. Taş da var üstünde. Sen böyle mi yemek pişiriyorsun? Yine başlamayalım lütfen. Tamam hadi yemeğimizi sunalım. Çocuklar siz bunu yiyin. Bir şey diyeceğim. Eskiden şeker toplamak için uğraşıyorduk. Şimdi para. Para, para, para. Tamam yeter. Senin sesin kötü. Çatal yok mu? Ellemeyecekler bunlar. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Biliyorum tabii ki de. Sushi yenilen şey işte. Bunu biz... Allah Allah. Kızım sen bunu al. Biz yedik zaten annemle. Biz de yedik annemlerden. Hı. Sen eti çok seviyordun hatırlarsan. Artık nefret ediyorum. Ne? Şaka şaka. Bak ona göre hazırım. But bu arada bu. Elle yenir yani but da. Biliyorsan. Baget baget pardon but değil baget işte şurası. Al bakalım. Ay ellerim yağlanacak. Anne çeksene. Kız bu ne? Neresine basacak? Anne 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 neyini bilmiyorsun? Anne. Anne dur video kapat. Heh açıldı. Tamam oldu. Ay kızım özür dilerim valla. O kadar bilmiyor ki. Ha evet. Al anneciğim ben yiyeyim bunu. Ellerine sağlık anne ve hala. İlk önce benim ismim gelecekti çünkü ben yaptım yemeği. Halam ve anne. Annen hiçbir şey yapmadı. Anneni sayma. Hadi ellerimizi yıkayalım. Ya bu gelin görümce kavgası nedir böyle ya? Evet ya. Neyse hadi gel gidelim. Ay biz de geliyoruz ya, burada sıkıldık. Gel seninle bir şeyler konuşacağım. Ay burnuma kötü kokular geliyor. Senden mi geliyor kız? Hiç komik değildi. Tamam ya, şu kızların gözü üzerimizde zaten, kavga etmeyelim. Bugün bayram diye düzgün şeyler yapalım. Düzgün düzgün şeyler. Sonra bak gittim dedim ki abi benim maç biletlerim ne oldu? Dedi ki ne oldu ne oldu? Senin bir tane arkadaşın var. Arkadaşın almış senin maç biletini. <gasps> Gitmiş. Ben enayi gibi bekliyorum zaten biletimin ne olduğunu. Sonra işte maç başladı, işte ben şaşırdım. Bir baktım şu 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 kişi girdi diye. Allah Allah.
Arkadaşına güveniyordum. Bak bak biz bakıyoruz diye iyi şu anda iyi anlaşıyorlar. Yoksa bak arkamı dönüyorum. Bir sen salaksın sen andın. Çok güzelsin. Sen de öyle. Ha sen çok kötüsün. Acayip pisliksin. Sen aha, seni çok seviyorum. İyi ki yanımdasın. Baksana. Evet evet. Ay yavrum gelin bakalım. Dede atlet giymişsin. Atlet giyerek gelmişsin. Şu dedemi neden gıcık ediyorsun? Bak en sevdiğim torunum sensin. Tabii olurum. Ya ama ben sana ne yaptım? Benim en sevdiğim torunum sen. <laughs> Ya beni kimse sevmiyor. Sen evlatlıksın. <laughs> Neden böyle şeyler söylüyorsun ablacığım? Aa, şimdi bakmıyorlar ya bize. Kızım al bu arada bunu. Şimdi geç bakalım tuvalete sen. Hadi geç geç. Aa! Yangın! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ocağın altını açık unutmuşuz. Hep senin yüzün. Hep senin yüzünden. Hep. Hem değil. Hep senin yüzünden. Daha Türkçe bile konuşamıyorsun. Ya. İkinizin de suçu. Baksanıza ne kadar dikkatsizsiniz. Ne pişirdiniz burada? Makarna. Ya. Ya anlamadım mı hala da? Açık bırakmayın. Neyse hadi gel. Sonra bak ben de bir gün biletlere gitmiştim. Almıştım. Ay bir şey olmamış Allah'tan. Evet Allah'tan bir şey olmamış. Bugün bizde kalabilirsiniz. Evet bize kızlar. Anlaşalım artık diye. Yani seni seviyorum. Abime bakıyorsun. Ha sen de onunla beraber yaşadın işte. Yani pek anlaşamasak da seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Canım benim. Bak ama ben bakmıyordum ki. Nasıl bu kadar iyi anlaşabildiniz? Artık sizin bakmanıza gerek yok. Çünkü biz best friends forever. Yok canım o kadar da değildir ya. Bakın bakmıyorum şimdi. Canım benim. Allah Allah. Abla aralarını düzelttik. İyi iyi. Biz kalkalım artık. Evet evet. Anne dur, nereye gidiyorsun? Anne dur durun. Senin annen olmuyor canım. Bak yine. Bak yine.
Biz ikimiz zaten böyle kalalım şöyle köşede dur dur. Şaka maka. Sizin de anneniz oluyor. Anne durun kalın ya biraz daha. Ya evet biz de kalalım hatta böyle ailecek toplanalım beraber kalalım. Ne de olsa siz kalmışsınız zaten öyle bir şey yapalım. Yok biz gidelim siz kalın. Yani siz kardeş kardeş hadi görüşürüz. Bye bye. Bayı kimden öğrendi annem? Ben. Neyse hadi o zaman uyuyalım yatalım artık. Ay saat kaç daha? 9. Daha konuşacağız, sohbet edeceğiz. Gel kız. Koltuk bizimdir. Of tamam. Gel. Sonra ben maç biletini yeniden aldım. Allah Allah. Yine o adam. Senin bu adamla derdin ne abi? Ya işte bu kadar kötülük torbası işte. Bir işin daha sonuna geldik. Evet. Sonra dedim ki ayol sen kimsin? Sen kimsin mi? Bunlar yine birbirine dalaşıyorlar. Yok yok hikaye anlatıyorlar. Dedi ki ben senin eski ilkokul arkadaşınım. Aa, orada tanıştınız demek yani yeniden görüştünüz. Evet bende de böyle bir şey olmuştu. Daha kız Daisy küçüktü. Sonra evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evlatlık değilmişim bunu öğrendim. Ablam da bana artık öyle bir şaka yapmayacakmış. Evlatlık değilim ben. Ve kardeşlerinizle böyle şaka yapmayın. Çünkü gerçekten çok üzülüyoruz. Evet çok üzülüyoruz. Yani ben bilmiyorum ama çok üzülüyoruz. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Annemle halamın arasını iyileştirdik. Diktik. Evet. Bir önceki videomuzda da bayram videomuzda da işte ne yapmıştık? Dayımla beraber çok güzel şeyler yapmıştık. Bu arada çekemedik biz. Yani konuşurken çektik sadece. Ama yani dayımla beraber aşağı indik işte onun arabası, motoru var. Motoruyla beraber gittik işte böyle seyahate çıktık. Tabii o ikisi gelmedi. Angel'la Millie. Biz ikimizi aldı sadece özel olarak. Yani. Hadi o zaman bizim çok uykumuz geldi. Evet ya. Yorgunuz bugün gezdik işte. Tamam yukarı çıkıp yatabilirsiniz. Tamam. Hadi geç. 3, 2, 1. Ben geldim. Evlatlıksın. Unutma sen evlatlıksın. Ya. Şaka kız şaka gel. Görüşürüz. Kız burada nereye basıyorduk? Şuraya galiba. Nereye nereye? Şuraya.